Şimdi kayayı hafifçe söküyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bu bereket. Çok şükür.
Gel gel.
Evet, yuvasına yuvasını gördük.
Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, arılar yavaş yavaş bize saldırmaya da başladılar. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Maşallah demeyi unutmuyoruz.
Maşallah. Evet. Şu an görüyorsunuz ne kadar güzel. Evet.
Kapağı açmaya çalışıyoruz. Şu anda açıyoruz. Bereketli maşallah.
Getir ya.
Bu ön tarafta.
İşte organik bal.
Maşallah maşallah.
Her şey yapıyor. Dur çekil.
O kovanı buraya getirmedik ya. Kovanı şunu silkeleseydik ya. Evet İsmail duman getiriyor duman ya. İsmail duman. Duman silkelek.
Daha bir buçuk metre daha geride. Daha devam ediyor.
Taşın arının çalıştığı yeri kapak. Bunun arkası da bir buçuk metre e, geride. Yuvası da.
Şimdi ben şey diyeceğim.
Bir yaprağı ver bana. İsmail bir yaprağı ver bana. Yaprağı versene. İsmail abi yaprağı versene.
Okay, Kochani, warte, einmal guckst du wo. Das ist meine Bruder, das hat Berg gefunden, ja? Viel Honig. Siehst du? Okay, meine Liebe.
Mayıs'ın sonuyla Haziran arasında e, oğul gelip böyle boşluklara giriyor. Boşluklara girdikten sonra ben e, Ağustos'un sonunda ve Eylül'ün on beşinde gelip bu balı alıyorum. E, İnsan hiç insan el değmeden organik bal. İşte o taş balı bu şöyle taşlardan çıkarıyorum. Boşluklara arı giriyor. Arılardan işte o boşluklardan arı girdikten sonra Eylül'ün on beşinde gelip çıkarıyorum.
Ağaçların kovuklarına arı giriyor. Mayıs'la Nisan, e, Haziran arasında arılar gelip giriyor. İşte bizim bal çıkarma şeysi de Ağustos sonuyla Eylül'ün on beşi yirmisinde gelip bu bal e, arılardan arılarını ayrı alıyoruz. Balını, balını alıyoruz. İşte bu zayi etmiyoruz arılar yazık diye onları e, alıyoruz, kuruyoruz ama balını alıyoruz. Bize e, şu ağaçlarda çok zarar vermeden boşluklarından o balı çıkarıyoruz. Kutulara koyuyorum. Ben videosunu çekmişim. İşte videolar böyle çek, e, ağaçlardan bal alınıyor. İşte böyle boşluklara giriyor. Boşluklardan yuva yapıyor. Yuva yaptıktan sonra ondan e, güzün o boşluktan böyle kenardan açıyoruz. O balını alıyoruz. Arılarını da zayi etmiyoruz. Onları kovana koyuyoruz. Tabii kışlık yiyeceğini ver, vermek üzere. Şöyle boşluklara yuva yapıyor arı. İşte ağaç balı dediğimiz ağaç balı budur. Bak burada da arı başağın var, karışmadık. Burada şimdi arı seneye çalışacak. Bak şu boşlukta arı var.